Tansiyon, kalpten pompalanan kanın damar çeperine yaptığı basınç olarak tanımlanabilir. İki türlü tansiyon var. Halk dilinde büyük tansiyon ve küçük tansiyon olarak adlandırıyoruz. Büyük tansiyon 140 mm civanın altında olmalıdır. Yani 14 diyoruz halk dilinde. Küçük tansiyonda 90 mm civa, yani yine halk dilinde 9'un altında. 140'a 90 ya da 14'e 9'un altındaki tansiyonlara normal tansiyon değerleri diyoruz. Hipertansiyon dediğimiz tansiyon yüksekliği nedir? 14'e 9'un üstünde olmasıdır tansiyonu. Yani 16'ya 10 gibi bir tansiyonunuz var. Büyük 16, küçük 10 mm civa. Yani büyük tansiyon 160, küçük de 100 mm civaysa bu tansiyon hipertansiyon.